Yeni almış olduğumuz musluk paketini kutusunu açıyoruz. İçinde bir adet fişimiz var. Bu musluk iki bin yirmi dört Kasım ayı fiyatı otuz dört euro. Bauhaus İnşaat Malzemeleri Dükkanı. Ve musluğumuzu paketinden çıkarıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi musluk bu şekilde. Sıcak ve soğuk su girişi var. Bir adet kullanma kılavuzu. Musluk bağlantı aparatı. Bir adet ring. iki adet sıcak ve soğuk su hortumu. Bir adet küçük anahtar ve bu musluğumuzun sıkmak için anahtarı bu şekil. İçinden çıkan malzemeler bunlar. Öncelikle sıcak ve soğuk su bağlantı hortumlarını bağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ön taraf sıcak su, arka taraf soğuk su. Öncelikle sıcak su hortum borusunu bağlıyoruz. Evet, zaten kendini belli ediyor. Evet, şu an sıkı sıcak su hortumunu bağlamış bulunmaktayız. İkinci olarak soğuk su girişine bağlantı hortumunu takıyoruz. Yine hafiften çevirerek yuvasını girecek şekilde ayarlıyoruz. Zorlamadan.
Bu işler bittikten sonra sonra lavabo altına geçerek öncelikle bu plastik ringi geçiriyoruz. Aynen bu şekilde geçiyoruz. Sonra contamız var. Contayı da geçiriyoruz. Sonra demir contamız var. Bunu da geçiriyoruz tek tek. Son olarak da plastik anahtarımızla bu şekil lavabonun altından sıkılaştıracağız. Sizin görmeniz amacıyla şu an bu şekilde yaptım. Lavabo altındaki çalışma sistemi. Şimdi bunları söküyorum ve lavabo altında aynen bu şekilde yerine takıyoruz. Plastik anahtarımızı çıkarıyoruz. Çıkarırken tek tek çıkarıyoruz bağlantı hortumlarını. İkisi bir arada çıkması zor oluyor. Demir ringi çıkardık. Plastik alt contayı çıkardık. Son olarak da sabitleyici plastik ringi çıkarmış bulunmaktayız. Lavabonun altına takarken de aynen bu sıraya göre takmanız gerekmektedir. Şimdi sıra geldi musluğumuzu lavabo armatürünü yerine yerleştirmeye. Öncelikle arkadaşlar ikisini bir arada sokan uğraşmayın. Tek tek sokun. İşiniz kolaylaşsın. Birinci olarak plastik sabitleyici contayı, ikinci olarak yumuşak contayı yerleştiriyoruz. Üçüncü olarak da demir contamızı yerleştiriyoruz. Ringi.
Ve son olarak da sabitleyici, sıkılaştırıcı anahtarımızı takıyoruz. Arkadaşlar, musluğumuzu elle anahtarla sıkladıktan sonra daha iyi sıklayabilmek için şöyle bir musluk sıkma aleti var. Her musluğa göre ayarlanabilir musluk aleti. Bu anahtarı içine girebilmesi için şu kafaya takıyoruz. Aynen bu şekil. Ve anahtarımızı daha iyi sıklaştırıyoruz alt taraftan. Evet, bu şekilde daha iyi sıkabildik ve şu an sıkı. Şimdi sıra sıcak ve soğuk su hortumların bağlantısını yapıyoruz. Ve son olarak anahtarıyla sıkılaştırıyoruz. Şu an musluğumuz hazırdır. Ve sularımızı açıyoruz.
Evet sevgili dostlar, artık musluğumuzun açılışını yapabiliriz. Ya Allah, Bismillah. Evet, sıcak su, soğuk su ve ortalama soğuk su. Bu şekil musluğumuzu tamamlamış bulunmaktayız.